Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben İlayda. Bugün birlikte üç yeni ajanda sayfası, Bullet Journal sayfası yapıyoruz. Bu videonun ilkini de çekmiştim. Onda da üç tane fikir vermiştim sizlere. Bunu da bir part iki olarak düşünebilirsiniz. Aklıma yeni fikirler geldi. Bu fikirleri de birlikte tekrar yapalım istedim. İlk sayfamız dinlediklerimizden oluşacak bir sayfa. Bunu haftalık, aylık yazabilirsiniz veya Bullet Journal'ınızın iki bin üç iki bin yirmi üç kurulumunu yaptıysanız o kısma da ekleyebilirsiniz. Böylece yıl boyunca sevdiğiniz şarkıları not etmiş olursunuz. Aynı zamanda ben şunu da düşündüm. Mesela bir yerde bir şarkı duyuyorsunuz ama bunu daha aratmadınız, aklınızda kalıyor. Bunu not edip sonrasında dinleyebilirsiniz. O şekilde de yapabilirsiniz. Ben bunu kutucuklar çizerek yapmayı planladım. Farklı şekillerde tabii ki yapabilirsiniz ama bu şekilde güzel olduğunu düşünüyorum. Siz de şimdi göreceksiniz. Böyle yaklaşık on altı tane kutucuk sığdırmayı planlıyorum. Şimdi birlikte çizelim.
Bu şekilde eşit kutucuklar oluşturdum. Bunlardan on iki tane oldu. Büyüklüklerini ayarladığınız sürece sayılarını da değiştirebilirsiniz. Alt kısma da boş kalmaması adına bir spotty simgesi oluşturdum. Yine bunu da kare kodlu okutacak şekilde oluyordu. Onu da böyle yapmak istedim. Gözüme hoş geldi. Sonrasında da başlığımızı atıp bu sayfamızı bitireceğiz. Bir de size örnek olması adına bir tane kutucuğu doldurmak istiyorum. Ajandamızın diğer sayfasına geçtiğimizde de bu sefer şükrettiğimiz şeyleri yazacağımız bir sayfa oluşturdum. Burada ayın haftaları dört hafta olarak yedişer günden oluşturacağım. dörde böleceğim sayfayı. Sonrasında da her dört kutucuğun içini yediye böleceğim. Her gün neye şükrediyorsak onu yazabileceğimiz bir bölüm. Bunu öyle es geçmemek gerektiğini düşünüyorum. Çünkü aslında şükredecek, mutlu olacak, iyi ki diyeceğimiz o kadar çok şey var ki bunları yazdıkça o gün içerisindeki mutluluğumuzu da arttıracağımızı düşünüyorum. Özellikle yazmaya başlayıp devam ettikçe her geçen gün daha da mutlu olacağımı düşünüyorum. Umarım size de bir fikir olur. Bu şekilde kısa kısa, zaten tek satırlık yapacağım her günü. O gün ne, ne sizi mutlu etti, neye mutlu oldunuz, neye iyi ki dediniz, bunu yazabilirsiniz. Tek kelime bile yazabilirsiniz. Önemli olan sizi motive etmesi ve mutlu etmesi. Bu sayfayı bu şekilde yapacağız.
Sıradaki sayfamıza geçtiğimizde bu sayfa yemekle ilgili olan sayfa olacak. Eğer sağlıklı beslenmeyi amaçlıyorsanız veya kilo ver-, vermeyi, kilo almayı amaçlıyorsanız sizin için çok faydalı olacağını düşündüğüm bir sayfa olacak. Önce dış bir, e, ana hatlarını çizeceğim sayfanın. Aynı zamanda hem sol hem de sağ olarak ikiye ayıracağım. İkisinde aslında farklı fikirler vermiş olacağım. İlk başta soldaki sayfa için konuştuğumuzda bunu günlere bölüyorum şu anda satır satır. Bundan yedi sekiz tane oluşturacağım. Siz yan sayfaya da geçip sayıları artırabilirsiniz. Eğer bir aylık yapmak istiyorsanız otuz gün olacak şekilde satırları ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde satırları çizdikten sonra üçe böleceğim her satırı, sabah, öğlen ve akşam olarak. Bu satır ve kutucuklarda o öğün ne yediyseniz onları yazacağınız bir bölüm olacak. Sabah kahvaltıda ne yediniz, öğlen ne atıştırdınız ve akşam yemeğinde ne yediniz? Aynı zamanda kutucukların altına yapacağımız minik bölmelere de yediğimiz şeylerin kalorisini yazacağız. Bunları internetten bulabilirsiniz. Yediğiniz, e, yemekleri yazdığınızda kalorisi çıkıyor. Veya bunlara özel uygulamalar da oluyor. O uygulamaları da indirip her öğün yediklerinize rahatlıkla bakabilirsiniz. Böylece günlük ve haftalık kaç kalori aldığınıza bakıp buna göre artırıp azaltmalar yapabilirsiniz. Sizin için çok faydalı olacağını düşünüyorum. Aslında hepimiz için tabii ki. Diğer yan sayfaya geçtiğimizde de yan sayfayı da aynı soldaki gibi ayarladım. Bölmelerini o şekilde oluşturdum. Farklı olarak o sayfada yapacağımız şey öğünlerimizi planlamak olacak.
Öncesinden planlayacağız. Sabah ne yiyeceğimizi, öğlen, akşam ne yiyeceğimizi. Bu planlamak hem market alışverişlerinde çok büyük kolaylık sağlayacak ve, e, maddi açıdan da uygun olacağını düşünüyorum. Böylece israf etmeyeceğiz. Ne yiyeceğimiz belli olacak, ona göre yapacağız. Ve kafamız her gün bugün ne yiyeyim diye düşünmek zorunda kalmayacağız. Büyük bir rahatlık bence. Bu iki sayfayı bu şekilde tamamlayacağız. Umarım bu fikirleri beğenmişsinizdir ve size yardımcı olabilmişimdir. Sayfaları tamamladıktan sonra buraya örnek olarak bir yemek ne yediklerimi yazıyorum. Sabah yediğim şeyleri bunları kafadan atıyorum şu anda. Örneğin omlet, peynir, zeytin ve çay yedi, yiyip içtiyseniz bunları. Öğlen de işte meyve yemiş olabilirsiniz bir porsiyon, kahve içmiş olabilirsiniz. Bunları yazıyorsunuz. Akşam yemeğinde de ne yediyseniz onları yazıyorsunuz. Yine aynı sabah ve öğlende olduğu gibi sırasıyla. Sonrasında sabah yediğimiz şeyleri internetten veya söylediğim uygulamalardan bakıyoruz. Toplamda kaç kaloriymiş? Kalorisini bulduktan sonra sağ alt köşesindeki kutucuğa yazıyoruz kaç kalori olduğunu. Aynı şeyi öğlen ve akşam için de yapıyoruz. Böylece bu üç öğünü topladığımızda günlük aldığımız toplam kaloriyi bulmuş oluyoruz. Ben bu değerleri şu anda kafamdan ortalama sallayarak buluyorum. Siz tabii ki doğrusunu araştırıp bulduğunuzda daha net bir görüntü ortaya çıkacak. Diğer günler için de aynı bu şekilde devam edebileceksiniz. Yan sayfaya geçtiğimizde de burada sadece ne yiyeceğimizi planlamak amacıyla oluşturmuştuk. Herhangi bir şekilde bir şeyler yazabilirsiniz. Sadece amaç, e, evdeki eksiklikleri belirlemek, ne yiyeceğimiz hakkında kafa yormamak ve israfı önlemek. Ne yemek istiyorsanız onu sabah, öğlen ve akşam olarak günlük şekilde yazabileceksiniz. Bu şekilde.
Böylece videomuzun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir ve sizler de yaparsınız. Bu serinin bir devam serisi tekrar gelebilir. İlk videoyu izlemediyseniz tekrar hatırlatayım. Üst kısma da bırakayım, onu da izleyebilirsiniz. Part üç gelecek haftalarda gelebilir. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olur, videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Yorumlarınızı yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.